Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. <laughs> o tozutup savuran rüzgarlara. <laughs> yağmur yüklenen bulutlara. <laughs> kolayca akıp giden yıldızlar, bulutlar ve bunun gibi şeylere emra, emirleri, rızıkları, yağmurları ve bunun gibi şeyleri taksim eden meleklere yemin ederim ki size vaad olunan diriliş elbette gerçektir. İşlerin karşılığı da mutlaka alınacaktır. Yollarla, yörüngelerle dolu gök hakkı için. Siz tam bir çelişki içindesiniz. Oysa bu davetten ancak aklı çarpılmış olan kimse çevrilip vazgeçirilir. قُتِلَ الْقَرَّاصُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي غَمْرَةٍ سَاهُونَ يَسْأَلُونَ يَوْمُ O kahrolası yalancılar, sarhoşluk ve cehalet içinde ne yaptıklarını bilmeden atıp tutarlar. Bir de alay ederek, ne zaman o hesap günü diye sorarlar. يَوْمَهُمْ عَلَى النَّارِ يُفْتَنُونَ O gün onların ateşin üzerinde fokurduyacakları gündür. ذُوقُوا فِتْنَتَكُمْ هَذَا الَّذ۪ي كُنْتُمْ بِه۪ تَسْتَعْجِنُونَ Onlara, tadın bakalım fitnenizi, tadın dünyada kaynattığınız fitne ateşinin neticesini. İşte gelmesi için can attığınız azap denilir. İnnel müttakîne fî cennâtin ve uyûn. Ama müttakîler bahçelerde pınar başlarındadırlar. Âhidîne mâ âtâhum rabbuhum, innehum kânû kable zâlike muhsîn. Rablerinin kendilerine verdiği mükafatları almaktadırlar. Çünkü onlar daha önce dünyada iyi davranan kimselerdi. Gecelere <laughs> qalilan min Geceleri az uyurlardı. Ve <laughs> bil Seher vakitleri istiğfar ederlerdi. Ve fi أموالهم Mallarında isteyenlerin ve yoksulların hakkını ayırırlardı. وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِلْمُوْقِنِينَ وَفِي أَنْفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا tuadun kesin inanmak isteyenler için yeryüzünde birçok deliller vardır. Bizzat kendi varlıklarınızda da böyle deliller vardır. Hala görmeyecek misiniz? Gökte de hem rızkınız, rızkınızın vesileleri hem de size vaad olunan cennet vardır. <laughs> Göğün ve yerin Rabbine yemin olsun ki, bu vaat, tıpkı sizin konuşmanızın sabit olduğu gibi bir gerçektir. هَلْ أَتَاكَ حَد۪يثُ غَيْفِ إِبْرَاه۪يمَ الْمُكْرَم۪ينَ Sahi, İbrahim'in şerefli misafirlerinin gelişlerinden haberin oldu mu? aleyhi selâmen. selâmun Onlar yanına varınca selam dediler. O da size de selam diye cevap verdi. Ama içinden bunlar tanımadığım kimseler. Hayırdır inşallah dedi. Onlara yemek getirmek için gizlice ailesinin yanına geçti ve semiz bir dana kebabı getirdi. Önlerine koyup buyurmaz mısınız diye ikram etti. O sırada onlardan yana içine bir korku düştü. Korkma dediler ve ona büyüdüğünde alim olacak bir çocuklarının dünyaya geleceğini müjdelediler. <laughs> Evin öbür köşesinden bunu duyan eşi, elini yüzüne vurarak, vay başıma gelene, ben kısır bir kocakarı iken mi doğuracağım diye çığlık attı. قَالُوا كَذَٰلِكِ قَالَ رَبُّكِ اِنَّهُ هُوَ onlar hanımına, evet, Rabbim böyle buyurdu dediler. O tam hüküm ve hikmet sahibidir. Her şeyi hakkıyla bilir. <laughs> İbrahim, peki sizin gelişinizin asıl sebebini öğrenebilir miyim? Ey değerli elçiler dedi. Biz dediler, suçlu bir güruhun haddini aşanların tepelerine çamurdan pişirilip de Rabbinin nezdinde damgalanmış taşları indirmek için görevlendirildik. Derken oradaki müminleri şehirden çıkarma emrini verdik. فَمَا وَجَدْنَا ف۪يهَا غَيْرَ بَيْتٍ مِنَ الْمُسْلِمِينَ Ama orada bir hane dışında bize itaat eden aile bulamadık. <laughs> Ve öyle acı bir azaptan korkanlar için orada bir alamet bıraktık. <laughs> Musa'nın olayında da alınacak dersler vardır. Onu aşikar bir delille, mucize ile Firavun'a göndermiştik. O var gücüyle ve bütün ordusuyla sırtını çevirdi ve Musa ya bir büyücü ya da bir delidir dedi. فَأَخَذْنَاهُ biz de hem onu, hem ordularını yakalayıp, denizin dibine geçiriverdik. Boğulurken, pişmanlıkla kendi kendini kınıyordu. <laughs> Ağat halkında da alınacak dersler vardır. Onlara da ortalığı kasıp kavuran, köklerini kurutan bir kasırga gönderdik. Ma tadaru min şeyin atat alayhi illa ja'alathu karamim. Bu rüzgar uğradığı her şeyi derhal kül gibi savuruyordu. Wa fi Thamud iz qila lahum tamatta'u hatta hin. Semud ahalisinde de böyle alınacak ibretler vardır. Onlara da bir süre hayattan zevk alın bakalım denilmişti. Onlar Rablerinin emrinden uzaklaşıp azıtınca kendileri baka baka o müthiş yıldırım onları çarpı verdi. مِنْ oldukları yere çöke kaldılar. Ne doğrulabildiler, ne de yardım gördüler. وَقَوْمَ نُوحٍ مِّنْ قَبْلُ اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ Daha önceleri de Nuh halkını helak etmiştik. Çünkü onlar da din yolundan çıkmış kimselerdi. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِاَيْدٍ Göğü biz çok sağlam bir şekilde bina ettik. Onu genişleten biziz. Çünkü biz geniş kudret ve hakimiyet sahibiyiz. Yeryüzünü de biz döşedik. Bakınız biz ne de güzel döşedik. Her كُلِّ شَيْءٍ şeyde çift yarattık ki düşünüp ders alasınız. O halde Allah'a kaçın. Çabuk Allah'ın himayesine koşun. Zira ben onun tarafından sizi uyarmak için gönderilen aşikar bir elçiyim. وَلَا تَجْعَلُوا مَعَ اللّٰهِ إِلَٰهًا آخَرْ اِنِّي لَكُمْ مِنْهُ نَذ۪يرٌ مُب۪ينَ Sakın Allah'ın yanı sıra başka mabut icat etmeyin. İşte ben onun tarafından sizi uyarmak için gönderilen aydınlatıcı bir elçiyim. كَذَلِكَ مَا أَتَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنْ قَالُوا سَاحِرٌ İşte böyle. Senin hemşehrilerinden önceki ümmetlere ne zaman bir elçi geldiyse, mutlaka ona muhatapları büyücü veya deli dediler. قَوْمٌ طَاغُونَ birbirlerine tavsiye mi ettiler? Aralarında anlaştılar mı ki, hep aynı şeyleri söylediler? Hayır, böyle bir tavsiye yok. Ama onlar azgınlıkta müşterekler. İşte ondan böyle söylerler. <laughs> Sen de onlardan yüz çevir. Yeterince onlara hakkı anlatmaya çalıştığından, artık kimse seni ayıplayamaz. Bununla beraber, yine de hatırlatıp öğüt ver. Zira gerçeği hatırlatıp nasihatte bulunma, inananlara ve inanacaklara fayda verir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ben cinleri ve insanları sırf beni tanıyıp yalnız bana ibadet etsinler diye yarattım. <laughs> Onlardan nafaka istemiyorum. Beni yedirip beslemelerini de istemiyorum asıl bütün mahlukların rızıklarını veren, kamil kuvvet ve tam iktidar sahibi olan Allah Teala'dır. لِلَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَلَا Muhakkak ki şimdiki zalimlerin de, daha önceki meslektaşlarının payı gibi bir azap payı vardır. Acele etmelerine hiç gerek yok. Nasılsa ona kavuşacaklar. Ama tehdit olundukları günde gelince, çekeceklerinden dolayı vay o kafirlerin haline.